Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Panda Skins'te doksan altı dolarlık bakiye ve bir önceki videodan kalma bıçağımızı da satarak ya da satmayacağım. doksan altı dolarla biz burayı yıkıp geçireceğiz. Ama ilk önce bonustan, Apple Roll'den şuradaki kaç? bin iki yüz kırk dört değil mi? Evet. Şuradaki Apple puanlarımızdan kasa açalım. Bakalım hangisinde duracak. Gelmedi. Olsun. Enti. Açamıyoruz. Tamam. Şimdi dün burada güzel bir kasa açtık ama o kasa şu an çok pahalı ve bu bakiyeye göre onu açamam. Ver lan gel, botu tokatlayacağım. Panda Skins'te panda bot tokatlama. Blue Quartz Ice Cap'miş. Evil Daimo. Kanka sitenin sesleri nereden açılıyor ya? Benim böyle bir sıkıntım var. Şu an kim önde göremiyor muyuz? Aa, kötü geldi bana. Kazanı kaybediyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Kaç kasa kaldı? Oha. Agalos. Kaybettim arkadaşlar, geçmiş olsun. Devamını izlemeye gerek var mı kanka? Atlayamıyor muyuz? Elimize verdin çünkü. Hadi arkadaşlar çevirebiliriz. İnanın. üç dolar. Hadi hadi. <laughs> Kanka tokat yedik gene. Aa, bıçakla dur. Çevirebilirdim belki. Bu farm kasası sanırım. Kanka kazandı kazandı. Uğraşma. F beş kırk beş dolar. İyi kazandı ha burada. Çok iyi kazandı. Dün Gorilla King bro. Bana yüz dolar verdi. Üçlü açıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Gorilla King gene bana kazandıracak mı? Jaguar'a kayarsan hoş olur. Ama, ama Jaguar'da durman gerek. Kanka kayma yana. Kaydı. Sell for yirmi dolar sat. üç dolar zarar. İyi aslında, o kadar da kötü değil ya. Bir tane daha üçlü salladım.
Bakalım bakalım Navaja. Gayet iyi. Yana kaysa da iyi, burada kalsa da iyi. Ama bıçakta kalsa daha hoşdur. Ama kalmadı. Aa nasıl lan? Kanka şöyle bir on dolar zarar ettirdiği zaman çıkacağım bu kasadan. Bir iki dolar bir iki dolar sıkıntı değil. Bakalım bakalım ne geliyor. Artık gözüm en sağda buralarda bak. Şuraya kayarsın. Yaparsın bu krallığı ama sen buraya kayacak gibisin. Kayma kayma kayma. Dediğim zarar ettirdi herhalde. Oğlum bu ne kanka? Sadece üç dolar open quickly. İşte bu. İşte benim oğlum. Skin Dice için. Abi bak bak böyle pandayı yakaladık mı? Oyun oynarken bonus veriyor bu arada. Ben ne kasası açmalıyım? Kanka ben dün panda açtım ama panda param yok. White Whale açtım. Bu arada içerikleri cidden iyi. Pardon. <laughs> İçerikleri gerçekten çok güzel kasaların. Hyper Beast Out Friend. Kanka hepsi çok iyi bu arada. Hiçbiri zarar ettirmez diye düşünüyorum. Ettirdi mi? Yo. Birkaç sent kârdayım. Buradan sanki bir bıçak çekecekmişiz gibi bir his var içimde ama. Bak o sanki yokuş aşağı yuvarlanıyor ya. Hızlandı. Lan dur lan. Nereye gidiyorsun? Kanka Cyrex on üç dolar falan ya. Cyrex on iki dolar evet. Şimdi Miner'a gidiyoruz. Pardon, Skin Dice'a gidiyoruz. Cyrex'i koyuyoruz. dört bin dokuz yüz doksan dokuzun aşağısında diyoruz ve bu skinimizi alıyoruz. Teşekkürler. Şimdi üstünde diyoruz. beş binin. Zınk. Ve patlıyoruz arkadaşlar. Kasadan açamıyor muyuz? Açıyoruz. Az önceki kasadan bir tane daha açıyoruz. Buradan güzel bir item alıyoruz. Katlıyoruz. Doğru mu diyorum? Aa, sıçışa gittik kanka. Flip Knife'a kaymazsın değil mi? Yokuş aşağı sal oğlum kendini. Akın. Bu arada iyi. Ben daha fazla zarar ederiz diye düşündüm. Bakalım bakiyeyi sıfırlıyor muyuz? Sıfırlamıyor muyuz? Allah'tan yedekte bıçağımız var. Kanka The Battle Star çok kötü ama ya. Şimdi patlarız işte. on dolar falan. Aynen. Skin Dice.
Şimdi bunu şöyle bir beş dedik mi ne oluyor? elli iki. on katı dedik mi ne oluyor? Allah al. Al ver bana şunu on katından. Vermedi. Kandırdı bizi. Evet. Bugün battık. Demek ki bugün olmayacakmış. Arkadaşlar buraya benim kodumu yazarak kayıt yaparsanız sürpriz hediyelerle karşılaşabilirsiniz. Exchange'de ne oluyor? Hey, anladım şimdi. Okey okey. Ama benim pek bir durasım yok ama dediğim gibi bu seferlik battık. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.